Selamünaleyküm arkadaşlar. KEÇİÖREN Tütün Sarım ve Cem Akşin. Şu anda tanıtacağımız ürün arkadaşlar tütün nem ölçeri arkadaşlar. Yoğun talep ve istek üzerine arkadaşlar sizleri kıramadık. Tütün nem ölçerlerimizi de getirdik arkadaşlar. Ve birinci sınıf kalitede arkadaşlar. Büyük double boy, büyük dijital ekranlı, kendinden korumalı. En büyük özelliği de arkadaşlar piyasadaki talaş ölçer, kum ölçer, ağaç ölçer, bilmem ne ölçer gibi şeylerden değil. Çift çivili değil, yanıltan değil. Dört çivilidir arkadaşlar. Dört şekilde görüyorsunuz. Kapağı bu şekilde çıkıyor. Şu şekilde çantasının içinde geliyor arkadaşlar. Koruma şu şekilde tutmalı. Sıfır yanılma payı var arkadaşlar. Net oran verir. Dörtlü olduğu için tütün nem ölçeridir arkadaşlar. Dörtlü. Şimdi bir de denemelerin testlerini yapalım arkadaşlar. Kullanım gayet basit, gayet etkili. Tütünün nemini ayarlayamadım, makineyle saramadım diyen abilerim, ablalarım, kardeşlerim. Sizleri bu büyük dertten kurtarıyorum. Daha doğrusu sizler bizi yönlendirdiniz. Buna tütünümüzü açtık koyduk. Kaç derece olduğunu bilmiyorum. Atıyorum dibi boş, ucu boş. Tütünlü nemli. Makarondan var sıkıntı, makineden var sıkıntı. Bütün hepsinin cevabı burada arkadaşlar. Power tuşuna bastık, açtık. Dijital ekranlı. Şurada da jelatini var. Jelatini de çıkartıyoruz. Şu şekilde arkadaşlar. Yine dediğim gibi en büyük özelliği artısı piyasadaki tütün nem ölçerlerinden ayıran dörtlüdür. Yanılma payı %0 arkadaşlar. Şimdi tütün nemi nasıl ölçülür arkadaşlar? Tütünü bir avuç elinize alıp bu şekilde sıkıp tütün nem ölçerimizi bunun içine batırıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde tutuyorsunuz. Görüyorsunuz arkadaşlar 18 derece tütünün nem oranı var şu anda. Bizim de yani bizim derken sarılması gereken tütün nem kıvamı olması gereken oran 16-18 derece kıvamıdır arkadaşlar. Bu tütün şu anda hazır. Sarıma hazır vaziyette arkadaşlar. Sarılabilir şekilde. Bir daha tutalım. Kapatalım şöyle. Kapattım arkadaşlar. Tekrar açıyorum. Tekrar kendini açtı. Tütünü aldım, sıktım arkadaşlar. Dörtlü yanılma olayı sıfır arkadaşlar. Kendisi yanılmaz.
Doğruyu bulur bu şekilde arkadaşlar. 19'dan yeni 18'e düşmüş. Daha durdukça daha durdukça 17, 16 ama 16'nın aşağısına da kesinlikle düşürmüyoruz arkadaşlar. Bir derece bir derece düşer nem oranı. İşiniz bittikten sonra power'ı kapatıp çiviler zarar görmesin diye bu şekilde kapatıyoruz arkadaşlar. Size gelecek şekilde şu şekilde kutulu açılımda geliyor. Kutulu şu şekilde çantasının içinde kullanma kılavuzu kitapçığıyla beraber arkadaşlar. Ve yanında hediyemiz olan Varta'nın 9 voltluk pilini de hediye gönderiyorum arkadaşlar. Bu şekilde açılımı bu şekildedir arkadaşlar ürünümüzü. Bütün sarımcılara çok büyük kolaylık sağlayacaktır arkadaşlar. Bu ürünümüz büyük kampanyalı tanıtım fiyatıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bu nem ölçerde bir kazançtır, kardır. Yani öyle büyük bir şeyler gözetmemeksizin bu ürünleri sizler için getirdik. Sınırlı sayıda yalnız arkadaşlar. 100 adet. 101.si yok arkadaşlar. Devamı da yok bu ürünün. Dörtlü çünkü arkadaşlar piyasadakilerin hepsi ikili biliyorsunuz, uç demirleri tamamı ikili oluşuyor. Bu dörtlü ve büyük ekrandır arkadaşlar. Büyük, piyasadakiler bayağı bir küçük. Dörtlü şekilde 250 TL satış fiyatıyla tüm Türkiye'ye havale sonrası gönderimini sağlayacağım arkadaşlar. Şimdiden alıcılarına hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Keçiören Tütün Sarım ve Cem Akşin farkıyla diyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun.